Aylardan Ramazan. Köyün birine yeni bir imam tayin olur. Köylü karar kılar. Her gün iftara imamı bir ev davet edecektir diye. İf, iftara. İlk gün imam davetli olmuş olduğu eve misafir olur. Bir köşede oturur. Hazırlık yapılır. Sofra kurulur. İmam gelmeden önce evin reisi olan adam hanımına bir miktar para verir. Al hanım bunu sakla, gün gelince isterim diye. Sofra hazırlanırken kadın telaştan parayı sehpanın üzerine koyar. Sofra kurulur, ezan okunur, iftar yapılır. İftar yapılıp ikramlarda bulunduktan sonra imam teşekkür eder, evine doğru gider. İmam gittikten sonra ev sahibi, hanım ve koca bir bakarlar ki para olduğu yerde yok. Ararlar, ararlar ama parayı bulamazlar. Hemen akıllarına şu gelir. Aa, bu yeni gelen imam acaba parayı mı aldı? Neyse, bunu kimseye duyurmazlar. Belki ihtiyacı var derler. Ama keşke bize söyleseydi ihtiyacı olduğunu. Biz yardım etseydik daha güzel olurdu. Bir imama yakışmaz derler. Aradan zaman geçer. Ramazan-ı Şerif ayı biter. Ama o imam her gün bir aileye misafir olur. Zaman geçer, ikinci Ramazan-ı Şerif ayı gelir. Bir yıl sonra. Aynı evdeki ahali, karı koca derler ki biz imamı bir daha yemeğe davet edelim. Ama imam bizim paramızı çalmıştı. Bizim imam hırsızdı. Olsun derler. Belki de ihtiyacı vardı. Bir daha yapmaz. Duymadık öyle bir şey. Biz yine de ikram edelim. Misafir edelim hocamızı iftara.
Yine sofra hazırlanır, imam davet edilir. Namaza az vakit kalasıya sofraya oturulur. Ezan okununca iftar açılır. Ev ahalisi ikramlarda bulunurlar. İkramlarda bulunduktan sonra evin sahibi reisi olan adam dayanamaz sorar. Hocam, biz seni geçen sene de iftara davet ettiğimizde şu sehpanın üzerine hanıma emanet etmiş olduğum para duruyordu. Sen gittikten sonra fark ettik ki para yok. Aldın, ihtiyacın olabilir. Keşke bize söyleseydin der. Bizim imam başlar ağlamaya. Ev ahalisi sanır ki hoca yakalandığı için üzüntü içerisinde ağladığını. İmam oradan konuşmaya başlar. Vallahi, vallahi yemin ederim ki Allah'a hamdolsun. Allah'a yemin ederim ki beni hırsız çıkardığınız için, benim hakkımda kötü düşündüğünüz için ağladığım ondan değildir. Ben siz sofra hazırlarken pencere açıktı. Pencereden gelen rüzgarla sehpanın üzerindeki para yere düştü. Ben de kaybolmasın diye kaldırdım. Duvarın üzerinde asılı olan Kur'an'ın çantasına koydum. Ağlamam ondandır ki bir yıl olmuş siz Kur'an'ı açmamışsınız, okumamışsınız. Evet arkadaşlar, buradan şunu çıkartalım. Size bir soru soruyorum. Burada imam mı hırsız, Kur'an mı öksüz? Cümleten selamünaleyküm.